yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş gece üç suları iki yüz otuz sekiz kişi o sabah kayaklarını ve aktivitelerini yapmışlar ve keyifli bir gün geçirmişlerdi. Kısacası gecelik otuz bin lira verdikleri otelin keyfini çıkarıyorlardı. Ancak o gece kimse olacakları bilmiyordu. Yangın gece üçün ilk dakikalarında restoran bölümünde çıktı. Yangın ihbarı ise saat üç yirmide yapıldı. Normal şartlarda otelin dışında olması gereken yangın merdivenleri standartlara uygun değildi. Alevler yangın merdivenlerinin olduğu bölümleri de kapladı. Kimse yangın merdivenlerine ulaşamadı. Otelde yangın alarmı ve duman sensörlerinde çalışmadığı belirlendi. Bu yüzden insanlar kargaşadan dolayı dışarı çıkamadı. Bazıları camdan atlamayı bile düşündü ve böyle de oldu. Vefat eden kişilerin yüzde doksanının otopsisinde yüksekten düşmeden dolayı hasar ve kemik kırılması gibi durumlar görüldü.
Nereden çıkacağız?
İtfaiye ekipleri ilk müdahaleye ihbardan kırk sekiz dakika sonra saat dördü on beş geçeye başladı. Arkadaki dağdan dolayı itfaiye ekipleri arka tarafa ulaşamadı bile. Ayrıca otelin olduğu konuma katlı bir binanın yapılmaması gerekiyordu. Yangına geri dönelim. Yangın sırasında otelin içinde bulunan iki isimden biri de Yiğit Gençbay ve Alp Mercan'dı. Gençbay ve Mercan çıkan yangın sırasında uyandı ve dumanların arasından hızlı ilerleyip aslında binadan çıkabildiler. Ancak Gençbay ve Mercan otelden gelen yardımcılıkları üzerine can kurtarmak için tekrar içeri girmeye karar verdi. Alevlerin içine giren iki arkadaştan daha sonra haber alınamadı. Yangın söndürdükten sonra maalesef ki iki arkadaşın cansız bedenine ulaşıldı.
Yiğit Gençbay, Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi son sınıf öğrencisiydi. Alp Mercan ise özel bir şirkette makine mühendisi olarak çalışıyordu. Ve maalesef ki bu yangın bu iki arkadaş dahil toplam yetmiş sekiz kişinin canını aldı. Ve önlemler alınmadığı sürece bu can kayıpları devam edecektir. Peki yangından sonra ne oldu? Hiçbir şey. Yani en azından şimdilik. Fotoğrafta gördüğümüz ise otelin yangın merdivenleri. Evet, yanlış duymadınız. Yangından kaçmak için camı kırıp çarşaf sarkıttılar. Ancak otel sahibi yukarıda gördüğünüz camı kırdıkları için onlara tazminat davası açtı. Yani geceliği otuz bin lira olan bir otelde böyle bir şeyin yaşanması cidden çok şaşırtıcı ya. Umarım bu olayın tüm sorumluları hak ettikleri cezayı çeker. Hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet ve sevdiklerine ise başsağlığı diliyorum.